Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte PlayStation dört ve PlayStation dört Pro'nun farkından bahsedeceğiz.
Öncelikli olarak kasaların farklı olduğu dikkatimizi çekiyor. Solda iki sandviç, sağda üç sandviç bir yapı var Recep.
Evet, PlayStation dört solda, PlayStation dört Pro sağda.
Aynı zamanda ağırlıkları ve boyutları arasında da fark var. Soldaki PlayStation dört iki nokta sekiz kilo, sağdaki PlayStation dört Pro üç nokta üç kilogram. Yani yarım kilogram daha ağır olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda boyutlar da büyümüş. üç yüz beş milime iki yüz yetmiş beş milim yerine üç yüz yirmi yedi milime iki yüz doksan beş milim ile PlayStation dört Pro daha fazla yer kaplıyor. Ama teknik özelliklerde anlayacağınız gibi çok daha güçlü bir cihaz. Kalınlıkları arasında ise çok büyük bir fark yok. Biri elli üç milimetre kalınlığında, diğeri elli beş milimetre kalınlığında. Aslında şaşırtıcı olan da bu Recep. Baktığın zaman burada iki katman, burada üç katman olduğu için çok daha kalınmış gibi geliyor. Ama hayır, burada normalde optik sürücü ve U S B yuvaları bu aradayken burada optik sürücü üstte, U S B yuvaları ise altta yer alıyor. Aynı zamanda açma kapatma tuşlarında da ilginç bir fark var. Optik sürücüyü çıkartmak için normalde PlayStation dörtte tuşlarımız burada yer alıyor bu tasarımda. Ama burada çok daha ilginç bir tasarım var. Şu kısım ve bu kısım. Burada açma tuşumuz, burada optik sürücüyü dışarı çıkarma tuşumuz var. Yani tasarım anlamında oldukça ilginç bir değişiklik yapmışlar.
Konsolların üst kısmına baktığımızda tasarımda da bir farklılık görüyoruz.
Evet, PlayStation logosu burada siyah bir şekilde yer alırken yeni PlayStation dörtte aynalı bir PlayStation logosu yer alıyor. Merkeze almışlar, bence daha güzel olmuş hocam. Arka soğutma tasarımında da değişiklik yapıldığını görüyoruz. Burada hava giriş ve çıkışlarımız arka ve yan kısımlarda yer alıyor. PlayStation dört Pro'da ise yine arkada ve yanda yer alıyor ama bu kısma daha fazla odaklanıldığını görebiliyoruz. Bu alt kısımda bir soğutma çıkışı pek görmüyoruz. Daha ziyade bu kısma portlar alınmış, üst kısımdan alt kısma doğru taşınmış bu portlar.
Konsolların arkasına baktığımızda PlayStation dördün ufak bir güç girişi olduğunu görüyoruz. Cihazın içerisinde iki yüz elli wattlık bir güç kaynağı mevcut. Diğer portlara baktığımızda burada bir adet Gigabit Ethernet portu görmekteyiz. Onun hemen yanında H D M I bir nokta dört çıkışı mevcut. Burada PlayStation kamerayı bağlayabileceğimiz bir port var ve bir de optik çıkış.
Bu optik port PlayStation dört Slim'de kaldırılmıştı. PlayStation dört Pro'da geri dönecek. Ama şunu soracağım Recep, bunda kablosuz ağ bağlantı seçenekleri neler?
Ali, sekiz yüz iki on bir B G N desteği var. Bluetooth sürümde iki nokta bir. P S dört Pro, P S dörde göre iki nokta üç kat daha fazla güç sunuyor. Bu bağlamda güç tüketimi de arttı. Bunun güç giriş portuna da yansıdığını görüyoruz.
Daha fazla güç sunuyor derken kastettiğimiz şey grafik performans, güç tüketimi derken kastettiğimiz şey de prizden çekilen elektriğin miktarının artması.
Evet Ali, burada cihazın içerisindeki güç kaynağı da değişmiş. PlayStation dört Pro'nun içerisinde üç yüz on wattlık bir güç kaynağı mevcut.
Evet, iki yüz elli watt'tan üç yüz on watt'a bir çıkış olmuş. Yani altmış watt daha fazla tüketmesi mümkün. PlayStation dört ve PlayStation dört Pro'nun güç kabloları farklı sevgili izleyiciler. Yani eski güç kablonuzu yeni konsolunuzda kullanamıyorsunuz. İkisi de iki pinli ama dediğimiz gibi bu biraz daha büyük bir bağlantı.
Diğer portlara baktığımızda solda Gigabit Ethernet portumuzu görüyoruz yine. P S dört Pro'da bu defa arkada bir adet U S B üç sıfır portumuz var.
Ön taraftaki iki porta eklendiği zaman toplamda üç U S B portumuz oluyor. Bu da önemli. Ek depolama cihazlarını, ek aktarım cihazlarını bağlarken kablosuz kontrolcülerimizi kablo ile bağlayıp şarj ederken arka porttan da yararlanabiliyoruz. Kullanıcılar PlayStation dörtte bunu gerçekten çok sevdi.
Ben PlayStation beşi yaparken daha da fazla U S B portu konmasından yanayım.
Evet Ali, bir fark da şu, PlayStation dörtteki U S B portlarının hepsi iki sıfırdı, P S dört Pro'da bunların hepsi üç sıfır.
iki sıfırdan üç sıfıra geçilmesi çok daha hızlı bağlantı seçeneği sunuyor. Gerçekten önemli. Verdiği akım da daha fazla olduğu için cihazları daha hızlı bir şekilde şarj etmesi de teorik olarak mümkün.
Evet, optik çıkışımızı görüyoruz yine burada. Onun yanında da PlayStation kamera bağlayacağımız port mevcut.
Bu PlayStation kamera portu bazen U S B portu ile uzaktan bakıldığında karıştırılabiliyor ama bu uyumlu bir port değil, Sony'nin kendisine has portlarından bir tanesi. Bunun altını çizelim.
Onun hemen sağında da P S dört Pro'nun en büyük farklarından bir tanesini görüyoruz. H D M I portu iki sıfır B standartında ve H D R desteği var.
H D R desteği yeni nesil monitörlerde, yeni nesil televizyonlarda karşımıza çıkıyor. Çok daha zengin renk sunacak olan bu standartta doğal olarak bağlantı tipinin de değişmesi, gelişmesi beraberinde geldi. Şimdi buradaki bağlantı tipinin gelişmesi aynı zamanda çözünürlüğün değişimiyle de alakalı. Artık dört K bir görüntü çıkışı alabiliyoruz. Bu upscaling yani yükseltme ile oluyor. Bunu PlayStation dördün Pro modelinin fiyatını ve özelliklerini anlattığımız videoda sizlerle paylaşmıştık. PlayStation dört Pro'da her şey gelişmiş Recep. Peki kablosuz ağda bir gelişme var mı?
Var Ali, sekiz yüz iki on bir A C de destekleniyor artık. Bu sayede hem iki nokta dört gigahertz hem de beş gigahertz Wi-Fi ağlara bağlanabiliyor PlayStation dört Pro. Aynı zamanda Bluetooth sürümünde de bir yükseltme söz konusu. Bluetooth sürümü dört sıfır yükseltilmiş P S dört Slim'de olduğu gibi.
Evet, güncel Bluetooth da önemli çevre aygıtları bağlarken ama kablosuz ağ desteğinin artması çok güzel. Ethernet kablosu çekmeden eğer bir A C router aldıysanız evde, ofiste çok daha hızlı bir şekilde dosya indirebilir, çok daha hızlı bir şekilde dosyaları paylaşabilirsiniz. Tabii bunu destekleyen bir de internet bağlantınız varsa.
Sıra geldi teknik özelliklere.
Evet, PlayStation dördün içerisinde sekiz çekirdekli A M D Jaguar işlemci var ve bunun çalışma frekansı bir nokta altı gigahertz.
PlayStation dört Pro'da da aynı işlemci var fakat çalışma frekansı iki nokta bir gigahertz'e çıkartılmış.
Esas olay tabii ki burada grafik çekirdeklerinin arttırılmış olması. İçerisinde on sekiz C U, burada işlem birimi olan sekiz yüz megahertz'te çalışan bir grafik yonga var.
PlayStation dört Pro'da ise burada otuz altı işlem birimine çıkartılmış bu rakam ve frekans da dokuz yüz on bir megahertz'e çekilmiş.
Baktığımız zaman PlayStation dört bir nokta seksen dört teraflop iken PlayStation dört Pro'nun dört nokta iki teraflop güce yükseldiğini görebiliyoruz.
Evet, bu iki nokta üç katına tekabül ediyor.
PlayStation dördün içerisinde bu bellek ve işletim sisteminin çalışması için sekiz gigabayt bellek var ama bu alıştığımız D D R üç, D D R dört belleklerden değil, G D D R beş belleklerden ekran kartında kullanılan çok hızlı bellekler.
Evet, PlayStation dört Pro'da da aynı şekilde sekiz gigabayt G D R beş bellek var fakat P S dört Pro'da işletim sistemi için ekstra bir gigabayt D D R üç bellek ayrılmış.
Böylece oyunlar ve işletim sisteminin ihtiyaçları arasında daha iyi bir denge gözetiliyor. Aynı zamanda frekanslarda da bir artış söz konusu. Ayrıca bellek veri yolu da genişletilmiş durumda.
Evet Ali, PlayStation dörtte yüz yetmiş altı gigabayt saniye değerini görürken PlayStation dört Pro'da iki yüz on sekiz gigabayt saniye değerini görüyoruz.
PlayStation dörde baktığımızda yirmi sekiz nanometre teknolojiyle üretilmiş bir işlemci süreci var.
Evet Ali, PlayStation dört Pro'da ise on altı nanometreye inilmiş. Şimdi iki nokta üç katı performans artışı olmasına rağmen güç tüketiminin iki katına çıkmaması yeni üretim teknolojisi sayesinde mümkün.
P S dört ve P S dört Pro arasındaki en büyük farklardan bir tanesi de disk kapasitesi.
Evet, PlayStation dört beş yüz gigabaytlık beş bin dört yüz R P M'lik mekanik bir sabit disk kullanıyor. PlayStation dörtte bir seçeneğimiz daha gelmişti. bir terabayt seçeneği gelmişti. PlayStation dört Pro'da ise artık standart bir terabayt bize sunuluyor.
Evet, hız yine beş bin dört yüz R P M.
Öte yandan yedi bin iki yüz R P M'lik bir diski takmak eskisine göre daha kolay. Baktığımız zaman arka kapağı kaydırdığınız zaman hemen burada iki buçuk inçlik diske kolay bir şekilde erişiminiz var.
Ali, kapasitenin yanında iki konsolun bir de ara birim farkı da var.
Peki şimdi baktığımız zaman bunların ikisi de SATA ara birimi değil mi Recep?
Evet, SATA, fakat PlayStation dört SATA iki hızı kullanırken PlayStation dört Pro SATA üç hızını destekliyor.
Bunların arasında masaüstü bilgisayar incelemelerimizde büyük fark olduğunu söylemiştik. Çok eski nesil cihazlar SATA iki port kullanıyordu, yeni nesiller üç kullanıyordu. Konsolda en son standarda ben PlayStation dörtte de geçmelerini beklerdim. İlginç bir tercih yapmışlar. Bunu SATA ikide bırakmışlar. PlayStation dört Pro'da bu durumu gidermişler. Peki Recep, S S D takmak istersem takabilir miyim?
Ali, S S D takabilirsin fakat PlayStation dörtte S S D darboğaza uğrayabilir. P S dört Pro'da SATA üç ile daha güzel çalışacaktır.
Anladım. Yani PlayStation dörtten ziyade PlayStation dört Pro'da böyle bir upgrade, yükseltme yapabiliriz. Fakat bunun uzun vade etkilerini henüz gözlemlemediğimizi, S S D ömrünü ölçmediğimizi önemli altını çizerek belirtmeliyiz.
İki konsol arasındaki tabii ki en büyük fark dört K oyunlar.
Evet, şimdi PlayStation dörtte bin seksen p Full H D desteği vardı. Ancak her oyunu bin seksen p oynamak mümkün olmuyordu. Çünkü oyunların kodları, verimlilikleri değişiyor.
Evet, bazı oyunlar yedi yüz yirmi p çözünürlükte çalışıyor. Aynı zamanda oyun kaydı yapmak istediğiniz zaman da yedi yüz yirmi p ile kısıtlısınız.
Yani bin seksen p oyun oynasak bile arka planda yedi yüz yirmi p olarak aslında oynatılıp görüntü ölçeklendirme teknolojisiyle bin seksen p yükseltilmiş olabiliyordu. Kayıtta hep yedi yüz yirmi p ile kısıtlıydık. Dışarıdan kayıt cihazı kullanmak zorunda kalıyorduk. Bununla birlikte tabii ki Full H D devri boyunca PlayStation dört bize çok güzel bir şekilde hizmet etti. Halen de etmeye devam ediyor. Hatta yeni gelen bir güncelleme ile H D R desteğine de kavuştu. bin seksen p H D R olarak da kullanmak, daha zengin renkleri görmek mümkün. Bu da Sony'nin yazılım olarak sunduğu bir güncelleme, bir avantaj olarak dikkat çekiyor. Fakat PlayStation dört Pro'ya geçtiğimizde işler değişiyor. Zira bu cihaz sıfırdan dört K H D R destekli olarak tasarlandı.
Evet Ali, dört K oyunları da oynatabiliyor.
Şimdi dört K oyun oynatabiliyor ama dört K bir oyuncu bilgisayarının maliyetiyle konsolun maliyetini kıyasladığımız zaman işlerin o kadar kolay olmayacağı aşikar.
Evet, bu bağlamda PlayStation dört Pro'da bütün oyunları dört K oynatmayacak, bazı oyunları bin seksen p çözünürlükte oynatıp dört K'ya yükseltecek.
Ya da bazı oyunlarda bin seksen p otuz kare yerine, otuz F P S yerine altmış F P S ile daha yüksek performans alabileceğiz.
Evet, örneğin Ali, Last of Us dört K otuz F P S oynatılacak, altmış F P S seçeneği de olacak ama düşük çözünürlükte. Bunun yanında Days Gone isimli oyun dört K'ya ölçeklendirilecek.
Yani her oyuna bakmamız gerekiyor. Bu oyun yedi yüz yirmi p mi, bin seksen p mi, bin seksen p altmış kare mi, dört K otuz F P S mi diye bunu bir öğrenmek gerekecek. Çünkü PlayStation dört Pro'nun gücüne dayanarak yapılan tasarımlar her oyunda farklı bir şekilde yorumlanacak. Doğal olarak oyuncu olarak bizim deneyimimiz de değişecek.
Şunu da belirtelim Ali, hali hazırda PlayStation dört için almış olduğunuz oyunlar PlayStation dört Pro ile de uyumlu olacak ve bu oyunları PlayStation dört Pro'da daha yüksek çözünürlükte oynayabileceksiniz.
Bunlar da özellikle PlayStation dört Pro için optimize olduklarına dair bir ibare olmak zorunda. Hatta yeni yapılan PlayStation dört oyunlarına da Sony bazı sınırlandırmalar, bazı kısıtlamalar getirdi. Daha doğrusu zorunluluklar getirdi diyelim, kısıtlamadan ziyade uyumlu yapmak zorundalar yeni oyunları. Bununla ilgili de haberleri Technopat nokta net sitemiz üzerinde takip edebilirsiniz. Şimdi benim merak ettiğim konu Recep. Ben ikisinde de oyun oynayabiliyorum. İkisinde de oyun kaydedebiliyorum. PlayStation dört Pro daha güçlü. Peki oyun kaydında bir fark var mı?
Fark var Ali, PlayStation dört Pro ile artık bin seksen p oyun kaydı yapabileceğiz. Aynı zamanda YouTube'a bin seksen p altmış F P S yayın yapabileceğiz. Bir de dört K ekran görüntüsü alabileceğiz.
Şimdi dört K ekran görüntüsü de güzel. Çok daha yüksek çözünürlüklü fotoğrafları sosyal ağlarda paylaşma imkanı sağlıyor. Yani oyun oynayıp paylaşıyorsanız PlayStation dört yerine PlayStation dört Pro'nun bariz bir çözünürlük avantajı var. Kaldıracak bir internetiniz varsa.
Evet, bir başka avantaj da şu Ali, P C, Mac ve Xperia'da bin seksen p Remote Play desteği geliyor PlayStation dört Pro ile.
Yani uzaktan farklı bir cihazdan da PlayStation dördü kullanabilecek miyiz? Bu Remote Play neyi ifade ediyor? Ben onu öğrenmek istiyorum.
Ali, uzaktan oyun oynamamızı mümkün kılıyor fakat eskiden yedi yüz yirmi p çözünürlükte oynarken artık bin seksen p çözünürlükte oynayabileceğiz.
Bu dört K meselesiyle ilgili daha sayısız soru geliyor Recep. Mesela ben e, bunu bir medya merkezi olarak da oturma odasında kullanabilirim, değil mi?
Evet Ali, kullanabilirsin. Zaten cihazın içerisinde Netflix yazılımı mevcut, YouTube yazılımı mevcut. Fakat P S dört Pro'da buna ek olarak dört K çözünürlükte de video izleyebileceksin. Gerek Netflix'ten gerek YouTube'dan.
Bunun için Netflix'in tabii ki premium paketini almış olmanız gerekiyor. Onu da belirtelim. Herkes dört K'yı ücretsiz olarak öyle hemen sunmuyor. Netflix'te bin seksen p yayın izlemek, dört K yayın izlemek arasında abonelik paket farkı var. Fakat şimdi yeni nesil televizyonlar dört K olunca kutu açılışında fiyatından özelliklerinden bahsettiğimiz videoda söylediğimiz gibi çözünürlüğü bin seksen p bile işlese dört K'ya yükseltmek zorundaki televizyonda güzel bir görüntü gözüksün. Bu çok güçlü bir oyun bilgisayarında mesela on bin liralık yirmi bin liralık bilgisayarda işlenmiş ultra ayarlardaki bir dört K görüntüyle aynı seviyede olmayacak. Ama normal bin seksen p'ye göre çok daha zengin, çok daha güzel bir görüntü karşımıza çıkacak. Elbette PlayStation dört sevenlerin özellikle hoşuna giden bir özellik de bu konsolların Blu-ray oynatabilmesi oldu.
Evet Ali, zamanında PlayStation üç dünyanın en ucuz Blu-ray sürücüsüydü.
Evet, Blu-ray oynatıcı bir cihaz almak yerine insanlar PlayStation üç konsol alıp Blu-ray film izlemekte kullanıyordu. Şimdi PlayStation dörtte de bu gelenek bozulmadı.
Evet.
Blu-ray'i takıp izleyebiliyoruz. PlayStation dört Pro'da da bu değişmedi. Halen Blu-ray filmleri izleyebiliyoruz. Özellikle yüksek kalitede arşiv yapan koleksiyonerler artık eskiden olduğu kadar D V D almıyor, Blu-ray alıyor. Ama Blu-ray'de de yeni standartlar devreye girdi. H D R ortaya çıktı.
Evet Ali, fakat PlayStation dört Pro'da maalesef dört K Blu-ray desteği yok.
Bu da PlayStation dört sevenlerin PlayStation dört Pro'da eleştirdiği noktalardan bir tanesi oldu. Belki başka bir sürümde, belki bir sonraki sürümde H D R destekli Blu-ray oynatıcı da olur, güzel olur. Şu an Sony'nin kendi H D R Blu-ray oynatıcısı var ama ayrı satılıyor. Bunun altını çizelim.
Evet, bu özelliğin Xbox One S'te olduğunu da belirtelim.
E konsol savaşında Recep, taraflar her zaman birbirinin verdiği vermediği özellikleri tartıp ölçüp kullanıcılara göre bazı değişiklikler yapabiliyorlar. Bakalım Sony tarafında gelecekte bu açıdan ne gibi ilerlemeler olacak, bunu da takip edip göreceğiz. Fakat kullanıcıların kafasındaki temel soru şu. Ben uygun fiyatlı PlayStation dört buldum Recep. Bir de PlayStation dört Pro var piyasada. Hangisini almalıyım?
Ali, bana sorarsan uzun vadede PlayStation dört Pro alınmalı.
Bence de PlayStation dört Pro alınmalı çünkü oradan yapacağımız tasarruf çok da kritik değil. Bununla oyun oynayacağız, bu makineden zevk alacağız, bir eğlence istasyonu olarak kullanacağız. Aradaki grafik performans farkı, H D M I portunun farkı, dört K'ya upscaling'de yükseltme yapabiliyor olması bu cihazı almaya değer kılıyor. PlayStation dört halen kullanımda çok güzel bir şekilde kullanılabilecek bir cihaz. Ne zaman değerlendirilir? Bütçenin gerçekten dar olduğu durumda çok iyi bir indirim, çok çok iyi bir kampanya olur. İkinci elde şu an çok uygun fiyatlı insanlar PlayStation dörtlerini satıp PlayStation dört Pro almaya yöneliyorlar. Doğal olarak PlayStation dördün fiyatları da bundan etkilendi. Ama sıfır alacak olsam dediğim gibi PlayStation dört Pro'yu tercih ederim. PlayStation dört Pro ile ilgili daha fazla detay görmek için fiyatını, kutu içeriğini ve ürünün kendisini gösterdiğimiz, yakından baktığımız videoyu da bağlantılara ekledik. Bunu videonun altındaki açıklama kısmındaki makale bağlantısı ile kolayca bulabilir, her türlü detayı, teknik özellikleri tekrar görüp öğrenebilirsiniz. Bunun dışında bize sorunuz varsa bizi Technopat nokta net adresinde, internet sitemizde her zaman bulabilir. Bize soru sorabilir, Technopat Sosyal'de konularınızı, sorularınızı paylaşabilirsiniz.
Evet, sizler birlikte P S dört ve P S dört Pro'nun farklarına baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.